Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber standart olmayan amino asitlere devam ediyoruz ve metillizin, metilhistidin ve gama karboksiglutamatın özelliklerine bakıyoruz. Metillizin ve metilhistidine ilk olarak bakacak olursak arkadaşlar, metillizin ve metilhistidin kas dokunun biyolojik işaretçileri, yani biyolojik markerlarıdır arkadaşlar. Bu kelimeyi oldukça sık duyarsınız biyokimyada ve tıbbi biyolojide. Marker ne demektir? İşaretçi, yani bir molekülün bir doku ya da bir hücre için özel olması durumudur arkadaşlar. Miktarlarındaki artış kas dokunun biyolojik işaretçileri olduğu için kas yıkımının göstergesidir arkadaşlar. Ve tabii ki de isimlerinden anlayabileceğimiz gibi, yani metil lizin ve metil histidin şeklinde söylenmesinden anlayabileceğimiz gibi post-translasyonel metilasyonla oluşurlar arkadaşlar. Gama karboksiglutamat'a bakacak olursak, gama karboksiglutamat oldukça önemli ve bize sıkça sorulan bir amino asit arkadaşlar. Peki neden? Çünkü pıhtılaşma faktörü 2, yani protrombinin inaktif formunda değil de aktif formunda, yani trombinin formunda bulunuyor arkadaşlar. Ve osteokalsinin yapısında bulunuyor ki aslında gama karboksiglutamatın en önemli özelliği, ki hatta sentezini işlediğimiz zaman daha iyi anlayacaksınız önümüzdeki haftalarda, pıhtılaşma faktörü 2'nin aktif formunda bulunması. Ve tabii ki de arkadaşlar sentezi için vitamin K gerekiyor ki burada önemli bir bilgiye de sizlerle beraber bakalım isterseniz. Ne o önemli bilgi? K vitamininin adı arkadaşlar. İleriye dönük olarak derslerimize yardımcı olması açısından ve şimdiki dersin daha iyi aklımızda kalması açısından bu bilgiyi ayrıntı olarak veriyorum. Şimdi arkadaşlar kan pıhtılaştığı zaman, daha doğrusu kan pıhtılaşacağında protrombin aktif enzimler sayesinde trombine dönüştürülür. Peki bu nasıl olur? Protrombinin üstünde bulunan glutamik asitler gama karboksiglutamat'a çevrilerek trombin oluşturulur. Bu kimyasal reaksiyon sırasında, yani pıhtılaşmanın bu önemli engelleyici basamağı sırasında hangi vitamin koenzim olarak görev alıyor arkadaşlar? K vitamini koenzim olarak görev alıyor. O zaman biz K vitamini için pıhtılaşmada çok önemlidir diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz ki hatta K harfi de koagülatif kelimesinden, yani pıhtılaştırıcı kelimesinden gelmektedir arkadaşlar. Yani K vitamini koagülatif vitamin, pıhtılaştırıcı vitamin anlamına geliyor arkadaşlar.
Bir sonraki dersimizde gama karboksiglutamatın ayrıntılı olarak sentezini işleyeceğiz. Ama o zamana kadar hepinize iyi günler, iyi dersler diliyorum arkadaşlar.